Dün bir hayalleme yaptık. Ee, on beş yıl sonrasının e, bir fotoğrafını bulduk. Kapıdan çıkarken de lütfen bunu çiz, yarın bize bunu göster, hayalinde nasıl bir fotoğraf var dedim. Sen de getirdin. Dün özellikle sormadım ki hep birlikte görelim diye. Belki sizler de dün o sıradaki fotoğraflarınızı, kafanızdaki fotoğrafı resmedebilmişsinizdir. Siz de bakın. Anlatır mısın bana?
Evet, hepimiz evimizdeyiz ama susmuyoruz, korkmuyoruz ve şiddete dur diyoruz. Bunları zaten yaptıktan sonra birlikte güçlüyüz ve el eleyiz.
Hı hı.
Yaşamın olduğu her yerde kadınlar vardır. Dünya kadınların elinin değdiği her şeyle güzel. O yüzden kadın yaşam özgürlük dedim.
Hı hı.
Güneş hepimiz için de olsun, tüm insanlar için de olsun. Umut hep var olsun <laughs> ve kadın simgemiz. <laughs> Bu şekilde.
Ve birlikte güçlü olduğumuzun vurgusuyla da beraber aslında. Evet, kadınlar e, önce bu dayanışmayı bir arada yapmak, e, erkekler kadınların gerçekten elinden tutabilmek, e, cinsiyetin de ötesine geçirelim, daha da büyütelim, bütünleşelim.
Evet.
Çilem, gelecek için umudun nerede? Gelecek için kaygın nerede? Sen gelecekle ilgili neredesin? Nasıl bakıyorsun?
Ee, korkularım, kaygılarım var, evet. E, çünkü hakkıma verilmiş olan, tarafıma verilmiş olan bir on beş yıl ceza söz konusu. E, henüz onaylanmadı Yargıtay sürecinde ve artık e, biz o süreci bekliyoruz açıkçası. Tam beş yılı bitirdik artık. Sonra dedim ki ne olacaksa olacak. Yani kendimi böyle akışına bıraktım. Hiçbir şey olmamış gibi devam ettim ama her an gidecekmiş gibi de hazır bekliyorum.
Bir şeyi beklemekten öte de zaten o anda aranızda olan şeyi durduramazsın. Onun sana bakışını da senin ona bakışını da gördüğüm için söylüyorum.
Evet.